Doçent Doktor Recep Makas 2010 yılında Yalova Üniversitesi'ne geldim ve burada Özel Hukuk Bölüm Başkanı olarak görevime devam etmekteyim. Hukuk devleti standardının yükseltilmesinde yetiştirdiğimiz öğrenciler büyük roller üstlenebilmekte. Her şeyden önce hukukun teorik eğitiminde hukukçu akademisyenler büyük rol üstlenmekte. Yine bir hukuk uygulayıcısı olarak yetiştirmiş olduğumuz öğrencilerimiz hakim, savcı ve avukatlık yapmakta. Dolayısıyla bizzat hukukun uygulamasına yer almaktadır. Öte yandan pozitif hukukun oluşumunda da yine hukuk fakülteleri son derece önemli. Kanunların yapılmasında bir arka plan vardır. Dolayısıyla iyi bir yasal düzenlemenin yapılmasında akademisyenlerden büyük ölçüde yararlanılır. Bu sebeple de hukukçu akademisyenler de yine pozitif hukukun oluşumunda büyük bir öneme sahip olduğu söylenebilir. Akademik kadrolarımız alanında uzman, yetkin ve çok iyi yetişmiş öğretim elemanlarımızdan oluşmaktadır. Önde gelen üniversitelerimizin hukuk fakültelerinden birçoğu mezun olmuş. Yine önde gelen hukuk fakültelerinde yüksek lisans ve doktora eğitimlerini tamamlamışlardır. Yine önemli bir kısmı kadromuzun yurt dışında yüksek lisans ve doktora eğitimlerini başarılı bir şekilde tamamlamışlardır. Fakültemizde sadece teorik hukuk eğitimiyle yetinilmemektedir. Hemen hemen tüm zorunlu derslerimizde teorik eğitimin yanında pratik dersler yapılmaktadır. Yani bizzat öğrencilerimiz uygulamayı öğrenmektedir. Çünkü bu sebeple mezuniyet sonrası öğrencilerimiz bizzat mesleğe atılmada bir ön hazırlık yapmış olmaktadır. Ayrıyeten öğrencilerimize adliyelerimize götürülmek suretiyle bizzat davalar takip etmeleri, hakimlerin, savcıların veya avukatların oradaki bilgi birikimlerinden ve deneyimlerinden yararlanmasına sağlanmaktadır. Fakülte öğrencilerimiz mezuniyet sonrası eğer hukuk mesleğini devam ettireceklerse, bilhassa avukatlık yapacaklarsa zaten zorunlu bir avukatlık stajına tabiler. Bunun yanında ifade ettiğimiz gibi adliyelerde bizzat uygulamayı takip etmelerini sağlıyoruz. Zaman zaman periyodik programlar uygulamak suretiyle, burada adliyelerle de işbirliği yapmak suretiyle bunu sağlamaya çalışıyoruz. Yine öğrencilerimize sunmuş olduğumuz çok önemli bir fırsat üniversitemizin ve fakültemizin Erasmus programları. Erasmus programları sayesinde Öğrencilerimiz dünyanın önde gelen seçkin üniversitelerinde eğitim görme, yabancı dillerini geliştirme ve dünyayı tanıma fırsatı sağlamaktadırlar. Dolayısıyla bunu öğrencilerimize özellikle tavsiye ediyoruz, bu tür aktivitelere, programlara katılmalarını. Her şeyden önce hukuk fakültesini tercih edecek öğrencilerimiz kitap okumayı çok seven, muhakeme yeteneğine sahip öğrenciler olmalı. Fakülteye geldikten sonra derslere aktif olarak katılmalarını tavsiye ediyoruz. Yine teorik eğitimin yanında mutlaka uygulama boyutunu ihmal etmemeleri gerekir. Yine bir de önemli bir tavsiyemiz şu: mutlaka öğrencilerimizin bir hedefi olmalı. Yani 4 yıllık fakülteyi bitirdikten sonra kendisine bir hedef seçmeli ama bunu daha birinci sınıftan itibaren hedef seçerse ona göre çalışmasını ve ona göre kendisini yetiştirmesini özellikle tavsiye ediyoruz. Üniversite sınavlarına giren öğrencilerin fakültemizi tercih etmelerini özellikle tavsiye ediyoruz. Çok iyi fırsatların, imkanların olduğu bir üniversiteyiz ve fakülteyiz. İfade ettiğimiz gibi akademik kadromuz çok genç, dinamik, yetenekli. Yine idari kadromuz her zaman öğrencinin yanında, daima öğrenciye yardımcı olan birimlerimizdir. Dolayısıyla fakültemize gelmelerini, tercih etmelerini tavsiye ediyoruz.